Merhabalar değerli arkadaşlarım. Akademi giriş sınavında Yargı Plus kanalında videolarımız devam ediyor. Anayasa videolarımız devam ediyor. Daha önce de ifade etmiştik. 1982 Anayasasından sorumlu olduğumuz kısım neresi değerli dostlarım bizim için? Temel haklar, yasama, yürütme, yargı. Burada eğer şok bir soru gelirse değerli arkadaşlarım, bu şok soru kalıbı nereden gelecektir? Temel haklardan. Çünkü burada şunu ne olur unutmuyoruz. Yasama, yürütme, yargıdan gelecek bir soru ne olacaktır bizim için? Vatandaşlık düzeyinde olacaktır. Yani oradaki soru kalıbı çok değişmez. Ama temel hak ve hürriyetler daha önceden vatandaşlık kısmında çok yüzeyden geçildiği için, yani kişi hakları bunlar, ekonomik sosyal haklar bunlar, siyasi haklar bunlar denilip geçildiği için değerli arkadaşlarım, şimdi 82 Anayasası müfredat olarak inceleneceği için buradan bir ters soru gelebilir. O yüzden temel hakları ne yapıyoruz? Tek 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 inceliyoruz. Şimdi baktığımızda özel hayatın gizliliği, yani kişisel verilerin korunması anlamında özel hayatın gizliliğine bir kafa yoracağız. Çünkü bizim ülkemizde hep ne yaparız? Biz özel hayatımızı sermeyi pek pek severiz. Pazar kahvaltılarını gösteririz, bindiğimiz arabayı böyle yolu çekiyor gibi çaktırmadan direksiyonun amblemini gösteririz falanlar filanlar. İşte telefonun modelini böyle çaktırmadan bu anca bu telefonda oluyor falanlar. Bu yüzden biz özel hayatımızı saklama konusunda pek yetenekliyiz. Şimdi burada en başta nedir? Ne diyor değerli arkadaşlarım? Kişisel veriler anlamında bakın, herkes özel hayatının ve aile hayatının mahremiyetinin korunmasını isteme hakkına sahiptir değerli dostlar. Burası sabit. Ve burada diyor ki mesela bir suç soruşturması, suç kovuşturması, soruşturma savcılık evresi değerli dostlar. Mesela suç işledi, savcılık olay yerine gidiyor, Behzat Ç. ve ekibi geldi falan, tamam hepsi yerinde. O aşamada işte olayı o araştırdığımız evre bizim için soruşturma. Ama savcı iddianame hazırladı. Bu suç böyle olmuş dedi. Gitti davayı açtı, yargılamaya geçtik. O da kovuşturma işte. Yani savcılık ve emniyet evresi soruşturma, yargılama evresi kovuşturma değerli arkadaşlar. Onu bir netleştirdik. Şimdi burada diyor ki, bakın çok çok dikkat. Herkes özel hayatının korunmasını, kişisel verilerin korunmasını, aile hayatının mahremiyetine özen gösterilmesini isteme hakkına sahiptir. Burası net. Şimdi burada kişisel veriler korunacak. Peki gizlilik dokunulmazdır yani bu esasta. Yani buradaki bilgiler paylaşılamaz ama hangi sebeplerle biz bunları değerli arkadaşlarım özel hayata müdahale edebiliyoruz? Mesela işte aramalar, üst baş araması, el koymalar falan yapabiliyoruz. Bir, en başta milli güvenlik sebepleri.
Milli güvenliğin gerektirdiği hallerde değerli arkadaşlarım, bakın tekrar tekrar söylüyorum. Milli güvenliğin gerektirdiği hallerde ne vardır? Burası istisnai olarak birazcık delinir. Yani ülke güvenliği söz konusuysa biz özel hayata ve kişisel verilere ne yapabiliriz? Müdahale edebiliriz. 2. Devam eden bir suç soruşturması veya kovuşturması varsa. Ya bu benim günlüğüm, bu benim özel hayatım. Ben burada aşkımı ilan ettim dediğin vakit. Ama senin günlüğünde uyuşturucu trafiğinde harcadığın para da var. Orada şunu demez. İyi de bir önceki sayfada aşkımı ilan ediyordum. Narkotik de der ki biz aşkını toza bularız. O mevzu bizim için ne? O günlüğe el konulur işte. Neden? Artık o günlük bir suç nesnesi. İşte bu yüzden değerli arkadaşlarım, özel hayata ne yapılabilir bu anlamda? Bir suç soruşturması ve kovuşturması varsa müdahale edilebilir. Veya kamu düzeni, toplumsal sağlık, genel ahlak gibi sebepler varsa yine ne yapılabilir değerli arkadaşlarım? Arama ve el koyma işlemi yapılabilir. Arama kararı, dostlar burada şunu unutmuyoruz, kural olarak hakim tarafından verilir. Bakın bunu bir netleştirelim. Arama iradesi, arama kararı kural itibariyle hakim tarafından verilir. Burası bizim için net. Ama ve lakin burası kural itibariyle hakim tarafından verilir. Hiçbir sıkıntı yok. Ama durum acilse hakime ulaşamıyoruz o an. İşte atıyorum hakim yeni bir flörte başlamış, arıyoruz dıt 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 diyor. Savcı der ki ay senin başlayan aşkının der. Hemen der ki arayın kardeşim, el koyun kardeşim vesaire der. Şimdi burada sıkıntı ne? Hakimin işlevsel sahasıydı. Yani hakimin yetki sahasıydı ama kararı kim aldı? Savcı aldı. Hakimin karar alacağı bu noktada savcı aldı. Bir nevi ne yaptı? Yetki sahasına müdahale etmiş olmadı mı değerli arkadaşlarım? Bir nevi yetki sahasına müdahale etmiş oldu. İşte burada ne olacak? Bu yetki sahasına müdahale edildiği için, hani iş bu safhaya geldiği için, o zaman burada evre bizim için şu olacak. 24 saat içinde aldığımız bu kararı hakime sunacağız. Hakim de 48 saat içinde, bak 24 saat içinde bunu hakime sunacağız. Hakim de 48 saat içinde ne yapacak değerli dostlarım? Kararını açıklamak zorunda. Yani yetkili merciğin görev sahasına girmiş oluyoruz bu anlamda. Ayrıyetten şimdi bu suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle biz bazı veriler elde ettik değil mi? Hani bu soruşturma ve kovuşturma evresi için bazı veriler elde ettik. Bu verilerle alakalı da şöyle bir pozisyonumuz var değerli dostlarım bizim için. Biz bu verileri mesela adamın dinleme yaptık, şu oldu, bu oldu vesaire.
Soruşturma süreci tamamlandıysa bunlar yok edilmek zorunda. Yani elde edilen veriler daha sonra kişinin özel hayatına zarar verici şekilde kullanılamaz. O telefon kaydı dinliyoruz, sevgilisiyle çok özel konuşmalar yapıyor. Ulan seni yakalamadım ama ben şu ses kayıtlarını bir ifşa edeyim diyemezsin. Yani resmi makamlarda bunu yapamaz. Soruşturma ve kovuşturma sonucunda elde edilen veriler Cumhuriyet Savcısının gözetiminde ne yapılmalı? Yok edilmeli kardeşlerim. Onu da koyduk kenara. Peki konut dokunulmazlığı. Heh. İşten geldin. Akşam yemeğini yedin, göbeğini çıkardın, çayını kahveni içerken küt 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 kapı çaldı. Kim? Rıza Baba ve ekibi. Emniyet geldi. Heh. İşte burada tartışılacak konu bizim için ne oluyor? Konut dokunulmazlığı. Aman diyeyim, bunu neyle karıştırmayın kardeşlerim? Konut hakkıyla karıştırmayın. Neden? Konut dokunulmazlığı bizim yaşadığımız yerleşkedeki, yani evimizdeki dokunulmazlığımız. Konut hakkı dediği olay bizim için ne? Toplu konut işletmeleri vesaire, TOKİ gibi kurumlar. Onlar ekonomik ve sosyal haklarda konuşacağımız kısım. Şimdi burada konut dokunulmazlığı tamam. Bir sıkıntımız yok. Şimdi herkes konut dokunulmazlığının korunmasını isteme hakkına sahiptir. Kabul, ama demin dediğimiz sebepler, milli güvenlik, hakkında bir dava varsa, bir suçlunun saklanması durumu söz konusuysa, organize bir eylem varsa, genel ahlak, genel sağlığı bozucu bir durum varsa, içeride virüs üretiyorum, ben ne bileyim ne yapıyorum, ihbar geldi, arayacağız. İşte bu durumlarda arama sebepler lazım. Hani filmlerde gösterir ya değerli arkadaşlarım, böyle içeriye aramamız lazım, mahkeme kararını göreyim der. Heh, işte oradaki o mahkeme kararı dediğine hakim kararı. Oradaki o mahkeme kararı dediği olay bizim için hakim kararı kardeşlerim. İşte o hakim kararında biz ne yapıyoruz? Kararı hakim almalı ama acil durumdaysa yine savcılık bu kararı alabilir. Fakat 24 saat içinde yine hakime sunmalı. Hakim de 48 saat içinde kararı ne yapmalı? Yine açıklamalı. Peki arama sebepleri kategorisi bunlar. Bunu aldık koyduk kenara. Bir tık daha ileri götürelim şimdi kardeşlerim. Şimdi arama sebepleri, faslı vesaire bunlar tamam ama bir tık daha ileri götürelim şimdi. Burada bize şunu söylüyor. Bak, konut dokunulmazlığı tamam ama özel hayat neyle tamamlanır? Haberleşme hürriyeti. Bizim ülkede hepimizde şey var çocuklar. Telefonum dinleniyor. Heh. Kendimizi çok ciddiye alıyoruz. Böyle bir ses gelir. Tık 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 ses gelir. Ya galiba beni dinliyorlar ya. Yok yok senden değil, beni dinliyorlar.
Uzun zamandır beni dinliyorlar zaten. Oğlum sen kimsin? Bunlar da bütün istihbarat işi gücü bıraktı, MİT senin hayatınla ilgileniyor. Heh, aynen öyle. O kadar önemlisin zaten. İşi gücü bıraktık. Sabah senin 11'de attığın, sokağını çektiğin Reels videosuyla ilgileniyor zaten. İşi gücü bıraktık. İşte orada bakalım hakikaten dinliyoruz mu? Şimdi ne diyor? Bir, herkes haberleşme hürriyetine sahiptir. Haberleşmenin gizliliği esastır. Ama kişi hakkında kuvvetli suç şüphesi varsa, bir soruşturma veya kovuşturmayı destekleyen bir durum varsa, kısaca değerli arkadaşlarım, milli güvenlik durumu varsa, organize bir eylem varsa, aynı sebepler yani. Bu durumlar söz konusuysa dinleme yapılabilir ama soruşturma ve kovuşturmanın sonunda ne yapılmalı kardeşlerim? Kişiyle ilgili elde edilmiş veriler eğer suç şüphesi yoksa imha edilmeli. Savcının gözetiminde. Yine savcılık dinlemesinde 24 saat içinde hakime sunulmalı, 48 saat içinde karar açıklamalı falan, bunlar tamam. Şimdi sonuncusuna geldik. Yerleşme ve seyahat hürriyetine geldik. Dikkat şimdi buna. Yerleşme ve seyahat hürriyetine geldik. Bakın görüldüğü üzere bunlar değerli dostlarım iki ayrı başlık. Yerleşme hürriyeti ayrı bir başlık, seyahat hürriyeti ayrı bir başlık kardeşlerim. Şimdi bakıldığında konu bizim için ne? Yerleşme hürriyetinde. Biz hangi sebeplerle yerleşme hürriyetine müdahale edebiliyoruz? Bir, kadın boşanmış. Hangi sebeple? Eşinden şiddet gördüğü gerekçesiyle kadın boşanmış. Tamam. Şimdi burada eşinden şiddet gördüğü gerekçesiyle boşanıyor. Bunda bir sıkıntımız yok bizim için. Ve diyor ki ben ayrı bir muhitte olacağım. Ama bu adam bana tekrar şiddet uygulayabilir. He. O zaman ne yapacağız? Bir daha şu ilk dörtlü yerleşme hürriyetiyle alakalı dostlar. Şimdi şunu diyebilir miyiz? Bir daha bu adam bu kadının şu kadar metre yakınına yaklaşmasın. Evet diyebiliriz. İşte suç işlenmesini önlemek amacıyla, tekrar söyleyeyim, suç işlenmesini önlemek amacıyla ne yapılabilir kardeşlerim burada? Yerleşme hürriyetine müdahale edebiliyoruz. Bak o adam burada yerleşemez diyoruz. Başka, sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak. Bizim Ankara'da Esenboğa'dan Kızılay'a böyle havaşlar vesaireler, servis araçları gelirken tam böyle Ulus'un oradan geçerdi. Ulus'un orada da çok nezih ve elit bir bölgemiz vardır bizim Ankara'da. Çinçin bölgesi. Çok elit, çok üst segment insanların yaşadığı, ekonominin çok böyle geçerli sebeplere dayandığı, işte uyuşturucu, kumar gibi belli sebeplere dayandığı nezih bir bölge. Çok elit, böyle elit, muhteşem bir bölge yani. Alamut Kalesi gibi orada öyle tepedeydi. İşte orada biz ne dedik? Dedik ki burası Ankara'yı çirkin gösteriyor. Ne yapalım? Gecekondu muhiti. Orayı yıkalım dedik.
İşte onu hangi amaçla burada yerleşme hürriyeti olmasın, oraya böyle daha böyle estetik binalar yapalım. Sosyal ve ekonomik gelişmeyi sağlamak amacıyla. Hatta bu ne olarak da gözükebilir? Sağlıklı ve düzenli kentleşme amacıyla da olabilir. Değerli arkadaşlarım, o kapsama da girebilir. Kamu mallarını korumak. Mesela belli bir bölgede işte atıyorum böyle aşiretvari kavgalar oluyor. Ve bu kavgalarda kamu malları hep zarar görüyor. Bunlar dip dibe iki aşiret birbirine ayar yani. Orada deriz ki şu aşiret bundan sonra şu muhitte olsun. Bunlar bu muhitte olsun desek. İşte bu kamu mallarını korumak amacıyla da yerleşme hürriyetine müdahale edilebildiğini gösterir kardeşlerim. Peki seyahat hürriyeti. Bu ne olur buradaki olay atfında? Hakkınızda soruşturma veya kovuşturma varsa, filmlerde falan olur ya çocuklar, şey olur. Soruşturma bitene kadar şehirden ayrılmayın. Şehirden ayrılmayın dediği vakit ne yaptı? Seyahat hürriyetini engelledi. Kovuşturma bitene kadar da diyebilir. Bunu yargılama bitene kadar bir yere kaybolma, ümüğüne çökerim de diyebilir. İşte hakkınızda devam eden bir dava varsa suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle seyahat hürriyetinize müdahale edilebilir. Ayrıyetten suç işlenmesini önlemek. Demin eşinden darp alan kadının durumunu bir düşünün. Aynı mevzu yürüse burada, aynı şekilde. Buna bakıldığında burada şunu desek mesela, bu eşiyle darp edildiği hadiseden yürüsek. Şimdi kadın dedi ki ben işte atıyorum annemlerin evine gidiyorum. Bu adam bana saldırabilir, uzaklaştırma istiyorum dese. Adam da tutukluluğu bittiği gün eşinin olduğu muhite gidiyor olsa. Savcılık der ki sen hayırdır, niye oraya gidiyorsun? Memlekette yer mi bitti? Eşinin olduğu muhite gitme der. Sadece orada yerleşme demiyoruz. Eşinin yanına sokulma da diyoruz. İşte bu bizim için nedir değerli arkadaşlarım? Seyahat hürriyetine de engel koyuyoruz. Suç işlenmesini önlemek amacıyla da. Şimdi en önemli yere geldik. Çok detay ve çok güzel bir soru olabilir. Yurt dışına çıkış yasağı. Şimdi yurt dışına çıkış sadece iki sebeple olabilir. Suç işlenmesini, suç soruşturması ve kovuşturması sebebiyle. Yani hakkınızda devam eden bir dava varsa, Dilan Polat'ta falan hatırlayın. İlk başta ne olduydu? Dediler ki çıkmasın. Dışarı çıkmasın. Yurt dışına çıkış yasağı koyduyduk. İşte orada ne var? Devam eden bir dava vardı. Ama yurt dışına çıkış yasağı sadece bu iki sebeple olur. Suç işlenmesini önlemek amacıyla yurt dışına çıkış yasağı konulamaz. Neden biliyor musunuz? Sebebi şurası. Tamamen şu mantık değerli dostlarım. Mesela Almanya'da suç işleyeceğini düşünüyoruz biz bir vatandaşın. Burada yurt dışına çıkış yasağı koyamayız. Neden? Suçu işleyeceği yer neresi? Almanya. Bizim yargılama sahamız değil ki. En fazla Alman güvenlik birimlerini uyarabiliriz. Yani şunu demeye çalışıyorum.
Suç soruşturması, kovuşturması ve suç işlenmesini önlemek değerli arkadaşlarım seyahat hürriyetine müdahale ettirebilir. Tamam. Ama ve lakin yurt dışına çıkış yasağı şu sebeple gelemez. Onu da belirtmiş olalım değerli arkadaşlarım. Peki şimdi dilerseniz bununla alakalı sorularımıza geçelim kardeşlerim. Anayasa hukukumuza göre yetkili merciğin kararı en geç kaç saat içinde hakim onayına sunulur? Hani aramalar, el koymalar vesaire demiştik. Burada ne yapıyorduk? 24 saat içinde hakimin onayına sunuyorduk. Hakim de en geç 48 saat içinde evet karar doğrudur veya yanlıştır diyordu. Bu yüzden 24 saat içinde hakim onayına sunulur. Aşağıdakilerden hangisi seyahat hürriyetine engel bir sebep olmakla birlikte yurt dışına çıkmaya engel bir sebep değildir? Ne demiştik? Suç işlenmesini önlemek seyahat hürriyetine müdahale edebilir. Çünkü o da bizim ülkemiz içinde. Ama yurt dışına çıkış yasağı sayılmaz. Neden? Bizim sahamızda işlemeyecek ki çünkü. Bu yüzden değerli arkadaşlarım suç işlenmesini önlemek bu kapsamda olmaz. Böylece temel hak ve hürriyetlerdeki en temel başlıklardan birini de hallettik. Kişi hak ve hürriyetlerine devam ediyoruz değerli arkadaşlarım. Dediğimiz gibi Aralık ayı için anayasa videolarımızı tamamlayacağız. Sonra neye başlayacağız? Mevzuat kademesine, mevzuat videolarımızla sürece devam edeceğiz. Hepinize saygı ve hürmetlerimi sunuyorum.